Merhabalar herkese. Bugün sizlerle Alasfrican Village haritasında Survival Games oynuyoruz. Evet, bugün bu kanalımızın ilk Survival Games videosu olacak. Hemen ortaya gidip oradan da rotamıza doğru koşalım bakalım. Güzel bir set veya bir kılıç bulursak hop, alamadık. Kaç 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 kaç. İnşallah target yemeden güzel bir şeyler buluruz. Koşalım hemen. Şuradaki adam kesin kılıç buldu. Bakalım şurada rotamız var bir tane küçük. Oraya doğru ilerleyelim hemen. Arkamızda da adamlar var mı? Neyse. Bakalım kimse yok. Hop, chest kaçırdık. Kılıç çıksaydı çok daha iyi olurdu ama neyse, bunlar da idare eder. Buradan belki bulabiliriz. Maalesef. Survival Games eski bir oyun. Biliyordursunuz zaten. Biz de çekelim dedik. Çeşitlilik olması babında kanala. Güzel. Daha çok böyle videolar gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olabilirsiniz destek vermek için bizlere. Oo, kılıcımız yok. Çok büyük sıkıntı. Bakalım buralarda chest bulabileceğiz mi? Üst tarafta belki. Hadi bir tane chest. Kılıç istiyorum sadece. Görüyorsunuz hızlı hızlı geçiyorum. Belki gözümden kaçabilir chestler. Bunun için yani affınıza sığındım. O tier 2. Hadi bakalım. Çok iyi be. Hemen alalım bunları. Setlerimizi giyelim. At. At. Gayet güzel. Şimdi adam arayıp güzel bir video çıkartalım derken şurada iki tane adam gördük. Hatta 3 taneymiş, biri öldü. Gidelim bakalım oraya doğru. Birbirlerini mi kovalıyorlar bunlar? Yoksa teamler mi? Büyük ihtimal birbirlerini. Evet. Birbirini kovalıyorlarmış. Şuralara bakalım. Güzel. Bunlar atalım artık. Onlara gidemedim. Onlar beni kesebilirdi. O yüzden başka adamlara bakacağız. Şunları alalım. 9 kişi de kaldı, hemen bitti oyun. Bakalım bir iki kill alabilirsek çok iyi olur. Buraya da gelmişler.
O evet, adam var. Ses de pek iyi değil açıkçası. Kesebiliriz. Şöyle bir arkalamayı deneyelim bakalım. Hadi. Evet, çok güzel, ilk killimizi de almış olduk. O setler falan gayet iyi adamın. Çakmağımızı alalım. Bunu at, bunu at. Oltaya yedek dursun bir tane. Güzel demir kılıç yapabiliriz bir tane kendimize. Şunu da atalım. Tamam, gayet iyi. Yukarıdaki chest'i almadı galiba adam. Oraya doğru yöneliyordu en son. Bakalım bir. Evet, aynen almamış. Çakmak da alalım, yedekte dursun. Şuraya bakalım. Çakmağa gerek yok artık. Oo, şuraya da şey düşmüş, özel. Chest. Oraya doğru ilerleyelim bakalım, belki adam vardır. Keseriz, itemlerini alırız. Çünkü chestplate ile pantolonumuz pek iyi değil. Aslında şurada crafting olacaktı. Şuradan demir kılıç craft edebilir diyeceğim. Adam mı gördüm? Evet, adam. Bence onu keselim ilk önce. Aa, kapışıyorlar. Clean up, clean up, clean up, clean up. O onu kesti. Ben de seni keseceğim. Gel buraya. Çok güzel. Çok güzel. 2 kill aldık. Şuradaki chest'i de alalım bakalım. Hemen hızlı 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 hızlı. Oo, bayağı iyi. Şunları koy. Şunları al. Şunu da koyalım. Şunu da alalım. Buradan uzaklaşalım. Belki gelen olur. Şu kenarda. Üstümüzü düzenleyelim. Sandıklar da yenilenmiş bu arada. Gidip sandıklara da bakabiliriz. Oo, bayağı iyi ya. Setimiz falan. Bunları at, gerek yok. 2 tane gapple bayağı iyi. 6 demir. Bakalım, sandık arayalım. Pardon, adam arayalım. Oradan da ortaya doğru gidelim şöyle. Gerçi pek bir şeye ihtiyacımız kalmadı. Diamond bulursak diamond kılıç yapabiliriz. O şey başlamış. Deathmatch başlıyor. Kaç kişi var? 3 kişiyiz. Güzel. İnşallah FFA. Herkes tek biçimde. Okumuzda var 9 tane. Biraz az ama olsun. Diğer adam nerede göremedim. Oo, bak şu araya sıkışmış. Şurada. Hayır, hayır. Team yok, team yok. Herkes tek. Bakalım, clean up atmayı bekleyebiliriz. Şu adamın canı da az gerçi. Bize ok salladı. Okumuzu boş harcamayalım ya. Oo, çok fena rek yedik.
Bir tane gapple. Adam güzel oynuyor. Adam bayağı iyi. Diğeri de ortayı temizliyor. Beni sal da şu adamı da öldürelim ya. Hop, clean up yiyeceğiz. Hadi. Adam bizden çaldı killimizi. Son bunu da öldürsek oyun bizim. Adam makron basıyor. Bilemedim ama easy game. Kazandık. Güzeldi. Gerçekten güzel oyundu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.